YouTuber olmak. Eskiden kimse bunu ciddiye almazdı, değil mi? Herkes bir eğlence olarak görürdü ama zaman geçtikçe bu değişmeye başladı. Sonuçta YouTube oldukça ciddi bir yer. Yani iş açısından. Oldukça iyi para kazanmak mümkün. Zaten malikanelerde yaşayan YouTuber'ları gördükten sonra bunu bir eğlence olarak görmek de pek mümkün değil. Doğal olarak siz de YouTuber olmak istiyorsunuz ama maalesef ki herkes yüzünü göstermek istemiyor. Bunun bir sürü nedeni olabilir ama buradaki asıl soru, böyle bir şey mümkün mü? Evet, mümkün. Evet, yüzünü göstermeden YouTuber olabilirsin ve büyük paralar da kazanabilirsin. Bu videoda ise bunu nasıl yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce beni desteklemek adına aşağıdan videoyu beğenirseniz ve isterseniz de kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi öyleyse videoya geçelim. Şimdi illaki YouTube'da dolaşırken yüzünü göstermeden video yapan bir YouTuber görmüşsünüzdür. Yani aklınızdan bir şey canlanıyordur, nasıl olacağını anlamışsınızdır ama diyelim ki görmediniz. Ben size bu videoda fikirler sunacağım ve sizin hangisi hoşunuza gideceğini bilemem, onu siz seçeceksiniz. Veya en olmadı siz kendiniz de bir fikir üretebilirsiniz burada duyacağınız şeylerden sonra. Öncelikle en normalinden başlayıp en ekstremine gideceğim. Yani sadece sesinizi kullanarak video yapmaktan sesinizi bile kullanmadan video yapmaya, hatta en sonunda ise kendiniz bir video çekmeden video paylaşmayı ve bundan para kazanmayı göstereceğim. Yani başka birilerinin yaptığı videoları tekrar paylaşıp bundan para kazanmayı göstereceğim. Ki bu tamamen yasal ama videoyu atlamayın. Çünkü bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Bazı birkaç detay var. Şimdi videonun süresi ne kadar olacak <laughs> bilmiyorum ama hadi başlayalım. İlk olarak nasıl sadece sesimizi kullanarak YouTuber olabiliriz buna bakalım. Şimdi burada bir sürü seçenek var ama en basitinden bir oyun kanalı olabilirsiniz. Yani sadece sesinizi kullanarak, bir yüzünüzü kullanmadan, yüzünüzü göstermeden oyun videoları paylaşabilirsiniz. Oyununuzu oynarsınız ve arka planda sesiniz olur. Veya benim gibi bir eğitim kanalı açarsınız ama benimkinden biraz daha farklı olur. Yani şu an ben kameraya konuşuyorum, size konuşuyorum. Siz bunu yapmak yerine masa üstünüzün, şu an benim burada ekranım var. Masa üstünüzün kaydını alırsınız ve sadece sesle konuşursunuz. Bunu yapan bir sürü eğitim kanalı var YouTube'da. Masa üstünüzde bir şeyler gösterirsiniz. Ekran kaydı alırsınız ve siz konuşursunuz. Yüzünüzü göstermeye gerek yok. Hatta kripto paralar üzerinde bilginiz varsa, yani kripto paraların ne olduğunu biliyorsanız, nasıl analiz edeceğini biliyorsanız kripto para kanalı açabilirsiniz. Bir kripto para kanalı açarsanız da yüzünüzü göstermeye gerek yok. Tek yapacağınız şey tekrardan ekran kaydı almak. Orada grafiği açarsınız ve onu analiz edersiniz. Tabii bunun için bilginiz olması gerekiyor şu an dediklerimi de anlamanız için. <laughs> Yani benim de çok üstün bir bilgim yok ama öyle bir kanal yapabilirsiniz ki kripto para kanallarının şu zamanda zaten çok fazla araştıran var. Bitcoin falan, herkes kripto para sorguluyor, hatta bazı yasalar falan da geldi ama şimdi girmeyeceğim oralara. Kripto para kanallarından reklam gelirleri oldukça yüksek. Mesela benim şu an bir eğitim videosunun geliri 7-8 lira falan diyebiliriz. 9 lirayı görüyor olabilir diyebiliriz. Ama bir kripto para kanalının 1000 görüntülenme başına geliri 15 lira falan ortalama. Yani bayağı yüksek. Ama tabii bu konu üzerinde biraz bilginizin olması gerekiyor. Neyin, yani paylaşacağınız videoları o izleyicilerin izlemesi için bir analiz yapmanız gerekiyor. Bu konu hakkında konuşmanız gerekiyor. Haberlerden konuşabilirsiniz. İşte şu kişi şu kadarlık yatırım yaptı, bu coin artacak falan filan.
<laughs> Kısacası sadece sesinizi kullanarak YouTuber olmak mümkün. Hatta bir sürü örneği de bulunuyor. İşte eleştiri kanallarından tutun, size verdiğim örneklerin hepsinden tutun bir sürü kanal bulunuyor. Veya en olmadı bir enstrüman çalabiliyorsanız bir müzik kanalı yapabilirsiniz. İşte atıyorum şuradan altına alırsınız. Şöyle atıyorum gitar çalıyorsunuz şu an varsayıyorum. Gitarınız şöyle görünmüyor ama şuralardaki kısımlarda oluyor gitar. Şöyle dizinizin üstüne koyuyorsunuz. Burada gitarınızı çalarsınız. Kamerada sizin şuradan altınızı kaydeder. Yani bir görüntü olur ve müzik çalarsınız. İşte bir şarkının cover'ını falan yapabilirsiniz. Biraz yaratıcı olabilirsiniz bu konu hakkında. Yani yapabileceğiniz bir sürü seçeneğiniz var. Öyleyse şimdi nasıl hem yüzümüzü hem de sesimizi kullanmadan YouTuber olabiliriz buna bakalım. Burada işte biraz seçeneklerimiz az oluyor ama yapabileceğiniz hala mevcut şeyler var. Merak etmeyin. Mesela az önce verdiğim örnek burada da geçerli. Müzik kanalı, eğer ki bir enstrüman çalabiliyorsanız o tarz videolarda zaten konuşmanıza gerek yok. Yani ne yüzünüzü gösterirsiniz ne de sesinizi kullanırsınız. Sadece bir müzik çalışırsınız. Ama bir enstrüman çalamıyorsanız müzik dışında ne yapabilirsiniz? Bir oyun kanalı açabilirsiniz. Ama bu az önceki örnekteki gibi değil. Şu anda bahsettiğim şey daha çok oyunlardan kesitler almak. Oynadığınız oyunu güzel oynuyorsanız güzel anlarını kesip böyle bir video, kısa bir video haline getirebilirsiniz. Ve bunu müzik eşliğinde birleştirerek arka planda bir müzik olarak yükleyebilirsiniz. Zaten bunun da YouTube'da örnekleri bulunuyor, yani ilk yapacak kişi biz değiliz. Hatta benim başka bir YouTube hesabım var. Hani YouTube amacı olarak değil, sadece video izlemelik kullandığım bir hesabım. O hesabın önüne bazen o tarz oyun videoları çıkıyor ve hoşuma da gidiyor aslında, böyle birkaç dakikalık, maksimum 3-4 dakikalık kısa oyun kesitleri gayet güzel oluyor, akıcı oluyor. Arka planda bir müzik oluyor, efektler oluyor falan. Gayet güzel, böyle birkaç dakikalık böyle bir şey beklerken izlediğim oluyor. Tabii YouTube'da şu tarz kanallar da bulunuyor. Yani ne yüzünü gösteriyorlar, ne seslerini kullanıyorlar. Sadece bir oyun oynuyorlar. Ve hani kısa kesitler de değil, direkt oyunu oynuyorlar. Ve milyonlarca da izlenme alıyorlar diyebilirim. Yani her şey mümkün, denemeden öğrenemezsiniz. Şimdi ise <laughs> geldik en ekstrem olanına. Yüzümüzü kullanmıyoruz, sesimizi kullanmıyoruz, hatta videoyu da çekmiyoruz. Başka bir kişinin yaptığı videoyu indiriyoruz ve onu tekrardan yüklüyoruz ve bundan para kazanıyoruz. Ki bu az önce de dediğim gibi tamamen yasal, yani o paylaşan kişinin de buna izni oluyor, YouTube'un da izni oluyor. Biz de bunu yapabiliyoruz ama dikkat etmeniz gereken birkaç detay var burada. Aksi takdirde başınız telif cezaları ile belaya girebilir. O yüzden buraları atlamamanızı tavsiye ederim. Şimdi öncelikle bir konu belirlememiz gerekiyor. Benden size birkaç örnek. Komik kedi videolarım, araba kazaları, uçak kazaları, iyi futbolcuların, ünlü futbolcuların attığı en iyi goller falan filan. Yani bu tarz videolar hazırlayacağız. Şimdi bir video bulmak için YouTube'un arama kısmına geliyoruz ve buraya video konumuz ile alakalı bir şey yazıyoruz. Mesela ben komik kedi videolarından gideyim. İngilizce aratıyorum çünkü daha fazla seçenek çıkacağını biliyorum. Yani size de bunu tavsiye ederim. İngilizce aratın. Şimdi buraya karşımıza bir sürü indirebileceğimiz video çıktı. Ama indirmiyoruz çünkü burada gördüğünüz videoların telifleri olabilir. Tam olarak emin değiliz. Ki muhtemelen olacaktır buradakilerin en üstte çıkanların. Bizim yapmamız gereken şuradaki üstteki kısımdan Filters'a gelmek, bunu açmak ve buradan Creative Commons'a tıklamak.
Creative Commons'a tıkladığımızda karşımıza hala bir sürü video olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradan çıkan bütün videoları indirebiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bir telif hakları yok bu videolarını kullanmakta serbestiz. Şimdi bunu neden yaptık? Çünkü Creative Commons'u seçen kişiler videolarının paylaşılmasına, başkaları tarafından kullanılmasına izin veriyor. Kısacası yapacağımız şey, buradan hoşumuza giden videoları indireceğiz. Onların en komik anlarını bulup video düzenleme programımız ile birleştireceğiz. Yani atıyorum şu videoyu indirdim, bu videoyu indirdim. İkisini edit programında, video düzenleme programında birleştirdim ve aradan en komik olanlarını seçtim. 10 ile 20. saniye arasındaki, 30 ile 45 saniye arasındaki işte o klipleri kesip kesip çıkarıp alıyorum. Ki bu çok da büyük bir video düzenleme bilgisine ihtiyacınız yok bunu yapabilmek için. Oldukça basit. Yani bunu da yapma nedenimiz aslında hani en iyi anları alma nedenimiz yani aynı videoyu olduğu gibi atmamak. Şimdi YouTube'da aynı videodan tıpatıp aynısının iki tane bulunmasının pek de hoş olmaz açıkçası. Bu arada video düzenleme kısmını bu videoda göstermeyeceğim. Bu da şimdi aklıma geldi bu arada, planda yoktu aslında bunu söylemem videoda ama açıklama kısmında benim de video düzenleme kursum bulunuyor. Ona da bir göz atabilirsiniz isterseniz. Size vereceğim bilgiler bu kadardı ama değinmem gereken birkaç konu daha var. Şimdi siz bu videoları hazırlayıp direkt attığınız gibi YouTube'dan para kazanamazsınız. Eğer ki amacınız direkt olarak bundan para kazanmak ise böyle bir şey mümkün değil. Öncelikle YouTube'un partner programına katılmanız gerekiyor ki onun da bazı gereksinimleri var. YouTube partner programına katılabilmek için 1000 aboneye ve son 12 ayda 4000 saat izlenmeye ihtiyacınız var. Partner programına katıldığınızda videolarınızda reklamlar çıkmaya başlayacak ve para kazanmaya başlayabileceksiniz. Ha bir de vergi konuları var ama bu videoda ona hiç girmeyeceğim çünkü zaten benden de böyle bir şeyi tam olarak beklemeyin. Videolarımda söylüyorum ama videoları bütün izlemeyen kişiler tabii ki de olduğu için doğal bir şey bu. Ben Türkiye'de yaşamadığım için Türkiye'ye vergi ödemiyorum. O yüzden tam olarak oradaki vergi kanunlarına hakim değilim. Tabii ki de araştırdım, bir bilgim var ama yeterli olacağına tam inanmıyorum. Ki size tavsiye edebileceğim en iyi şey gidip bunu bir muhasebeciyle konuşmanız olacaktır. Yani bu konuda bilgili olan birisiyle konuşmanız daha iyi olacaktır. Yani size tavsiyem bu. Ama merakınızı gidermek için size şöyle bir cevap verebilirim. Eğer ki Türkiye'de yaşıyorsanız ve YouTube'dan para kazanacaksanız vergi ödemek zorundasınız. Yani ödememeye kalkarsanız ve ilk başlarda böyle 5-10 lira, 100 lira, 200 lira kazanırsanız ve hani bir sorun olmadığını görürseniz o anlık bir şey olmuyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda bu başınıza bir bela muhtemelen olacaktır. Çünkü illa bir yerden para kazanmaya başlayacaksanız vergi ödemeniz gerekecek illaki bir noktada ve devlet geriye dönük bir aratma yaptığında sizin o zamanlar vergi ödemediğinizi görecek ve bu faizle beraber size bayağı yükselecek. O yüzden mantıklı bir seçenek değil bu. Öyleyse videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İsterseniz bu videodan sonra şuradaki videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoda YouTube'da 1000 abone olmanız ne kadar zaman alır ve kaç video paylaşmanız gerekir ondan bahsediyorum. İsterseniz izleyebilirsiniz. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.